S T C T V'den herkese merhabalar. Hollanda'daki bu tren kazasına çok şaşıracaksınız. Tren raylardan çıkarak öyle bir yerde asılı kaldı ki görenleri şaşkına çevirdi. Videoya geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak destek vermeyi unutmayın. Hollanda'nın De Akkers metro istasyonunda meydana gelen kaza hem korkuttu hem şaşırttı. Raylardan çıkan tren heykelden bir balina kuyruğunun üzerinde yedi buçuk metre yükseklikte asılı kaldı. Kazadan sonra yetkililer kaza esnasında trenin depoya gitmekte olduğunu ve boş olduğunu açıklaması üzerine yüreklere soğuk sular serpildi. Kaza anında ve sonrasında çekilen bu fotoğraflarsa ilgi odağı oldu. Videomuz burada sona eriyor. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.